Şimdi Emre ve Doğukan, siz baba oğul mu oynuyorsunuz Yalı Çapkını'nda?
Evet.
Çok bahsediliyor Yalı Çapkını dizisinde.
Evet.
Peki bu çocuğa baktığın zaman, bu genç yakışıklı adama, sen onun babası olabilecek durumda mısın?
Vallahi kassaydım olurdum yani. <laughs> Yani normal
Yakın.
Ya sen genç
şartlarda şöyle.
Yakın.
görünüyorsun ona göre yahu.
Şöyle. Şimdi orada takım elbise giyiyoruz, bilmem ne oluyor. Bir de oyunculuk yaparsan hallediyorsun yani. Şu ana kadar çok büyük bir sorun yaşamadık.
Nasıl hallediyor ki acaba?
Nasıl hallediyor, evet.
İzlerseniz ancak görürsünüz. <laughs>
Ben biraz daha dedeme benziyorum herhalde. Yani babama çok çekmiyorum.
Hayır, fiziksel olarak bahsetmiyorum ama yani yaş olarak ben genç gösteriyorum biraz. Oradaki adam da genç gösteriyor.
İşte burada ihtiyar gözüküyor vallahi.
Yani BABAM da genç gösteriyor. Bakın orada ihtiyar gözüküyor. Doğru söylüyorsunuz işte. Bakın buradaki de benim.
Tavırları
Soldaki.
Soldaki de benim falan.
mavırları evet. Yani solda.
He.
Bir de tabii makyaj falan da ağırlıklı yok mu?
Makyajımız yok. Çok makyaj yapmıyoruz. Hayır.
Bu arada babamla çok bir yaş farkı yok yani.
Ama sen öyle baba gibi hakikaten o kadar ne bileyim seni de tanıdığım için.
He. Ya bu yakışıklı ya, yakışıklı bunun yani
O yakışıklı bu yani buna babalık.
Şimdi yani ruh
başa bela.
Buna bu olmamış bu.
olarak da
Bu babalık olmamış buna bu.
Başa bela.
Evet.
Fakat nasıl bu müzik kariyeriyle oyunculuk meselesini yan yana götürüyor, çok güzel.
Ha. Ben onu ilk gördüğümde zaten yıllar önceydi Kartal Malte'de bir tiyatroda. Hatta Nilgün Haldun Dormen'in sahneye koyduğu bir oyunda gördüm.
Kartal'daki şeyde Yayla Sanat Merkezi. Evet. Haldun abi. Evet.
Çok yetenekli, hem müzisyen hem de çok iyi bir oyuncuydu.
Müzikal yapmıştık orada, evet.
Evet evet. Hatta Nilgün de vardı bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii. Bülent abi vardı, Karabaş, Ateş Böcekleri, kimler var?
Evet evet. Yani oradan biliyorum. Çok her zaman yetenekliydi zaten.
Eksik olmayın, sağ olun.
Müzikle de zaten istediği hedefe ulaştı diye biliyorum. Ama şimdi oyunculukta da çok başarılı gördüğüm kadarıyla bu diziyi en kısa zamanda seyredeceğim. Bu baba oğul meselesini henüz algılamadıysam da ama evet.
Şöyle bir izleyin görürsün. Yani o izleyince ancak tabii ben de başta şey yaptım biraz. Ben de aslında baktığım zaman kendimi öyle bir o yaşta görmüyorum. Kendi yaşımda da görmüyorum. Biz yaşıtız sizinle. Siz de öyle hissediyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Görmüyorum.
Herkes öyle hisseder ama
Hayır.
Hı.
sonuç itibariyle bir tekst veriyorlar. O tekstin içinde biraz uğraşarak o adamın iç dünyasını yaşarsanız biraz olsun yüzünüze yansımaya başlıyor bu.
Elbette.
Yani bir şekilde bunu becermeyi bize hocalarımız öğretti okulda.
Bir de oyunculuk böyle bir şey tabii haliyle.
Sağ olsun. Efendim?
Oyunculuk böyle bir şey zaten, böyle bir yetenek.
Evet, yani okuldaki şimdi rahmetli olanlar var, nur içinde yatsınlar.
Ben böyle şeyleri merak ediyorum, kusura bakmayın.
Buyurun.
Okul nereden acaba?
İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü.
Evet, tabii ki.
Ya.
Dolayısıyla
Sonuçlar oradan çıkabilir yani. Bu okul iyi.
işte evet, onun faydası olmuştur elbette.
Zaten bir tiyatro oyuncusu şarkı da söylemeli, müzikal oyuncusu gibi yetişmeli diye inananlardanız ya hepimiz.
Evet, yeni jenerasyonda çok daha iyi bu.
Daha.
Yani çok daha fazla miktarda, çok daha fazla sayıda şarkı söyleyebilen, hem de iyi şarkı söyleyebilen oyuncular var.
Evet. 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 Şekilde görüldüğü gibi.
Doğukan gibi.
Mesela.
Peki aynı zamanda Doğukan da hem oyuncu hem müzisyen. Pir Sultan Abdal'a ait Ötme Bülbül Ötme.
Evet.
Nefes.
Adlı nefesi.
Yap.
Kerkayas.
Evet.
Kimdir Kerkayas?
Elektronik altyapılar yapan, işte geçmiş müzikleri yeniyle harmanlayan bir arkadaşım.
Hı.
Sonra benim de gönlüme böyle bir proje düştü. Onunla birlikte yollarımız kesişti. Bu birlikte yaptığımız ikinci parça. İlk olarak da.
Peki bunu aslında bir şey yapalım ya.
Duysak değil mi biraz?
Ses de verelim. Bu değil mi?
Evet, bu klibi
Evet.
Aa, çok güzel.
Bir film var. Elimizde bir fragman var. Ona da bakalım.
2014 senesinde Musul'da
Duralım, duralım, dinleyelim önce. Peki.
kaçırılan 49 Türk çalışanın kurtarılma hikayesi.
Hmm.
Gerçek bir hikaye.
Ne zaman çekildi?
Geçen yaz çekildi.
Ha. Şimdi şu anda girdi mi?
Şu anda vizyonda, sinemalar.
Şu anda vizyonda.
Evet.
Peki sesli görebilir miyiz arkadaşlar? Doğukan, seni masanın başına mı gördük?
Evet.
Sakallı olarak.
Evet, sakallıydım orada, istihbarat ajanıydım.
Evet.
Çok daha fazla aksiyon sahnesi var aslında, güzel.
Yönetmeni kimdir Doğukan Bey?
Hakan İnan.
Çok Hollywood ekolünden almış bunu. Çok profesyonel.
Evet evet, yani bizim çok iyi aksiyon sahneleri var yani.
Savaş sahneleri falan bayağı profesyonel. Evet, evet.
Çok iddialı.
Şimdi bak 2014'te bu olay oluyor. Rehin alma olayı değil mi?
Hı hı.
Muhtemelen bir konuyu gündeme getirebilir miyim? Yani yaşlılık, gençlik falan.
Lütfen efendim.
Hani insanın gözündeki yüz ifadesi falan her şey değişebiliyor. Yani doğal olarak hepimiz işte kırışıklar falan. Ama gözdeki gençlik ifadesi asla bitmiyor.
Hı. Hı.
Neden biliyor musun? 2014'te olmuştur. Muhtemelen Doğukan bu rehin alma operasyonu olduğunda senaryoyu kafasında yazmaya başlamıştır. Muhtemelen, bilmiyorum.
Hı.
Ama bir fikir doğmuştur kafasında ve sonra o yıllar içinde o fikir o kadar genç, dinamik yaşıyor ki insanı genç tutan şey bu.
Hı. Hı. Evet, doğru.
Çalışma duygusu ve
Ben yazmadım.
Ha, o yazmadı ama.
üretim duygusu yani.
Ben
Hayır hayır demek istediğim yani bu herhalde senaryo fikri kafanda oluşmuştur. Yapsam, parçası olsam.
Evet ama o sırada daha küçük.
Kuantumdan bahsediyorsun.
Kaç yaşındasın 2010?
22 yaşındasın o sırada.
Maruz kalmış mıdır acaba?
Ben 32 yaşındayım da o sırada da
Ha. O sırada
O kadar canım o zaman.
2014'te
Ha, sen bu olayı biliyor muydun mesela 2014'te?
biliyorum çünkü bu 100 gün süren bir şeydi yani o zaman ekranlarda
Ha. Ha, takip ettiğin bir şey miydi?
Ben bu olaydan hiç haberim yok.
vardı. Ama
Dediğiniz şey olmuş olabilir.
O yaşlarda demek istediğim oydu.
ya biz aslında artık bu kadar yoğun bir gündemle,
Hani o yaşlarda kafada canlanmıyor mu acaba demek istedim.
Seri bir şekilde evet.
Yani böyle bir şey yap, parçası olsam, yapsam, üretsem.
ya bu sinema filmleri yapılmasa biz gündemi kaybedeceğiz zaten.
Bilinçsiz
Kaybederiz zaten.
Ya bu kadar önemli bir olayı zaten konuşup yaşayıp geçmişiz.
ama son 20 sene galiba biraz fazla hızlı gidiyor ya.
Çok hızlı gidiyor abi
Evet.
Çok fazla
Her
dünya.
uyarıcı var.
dönemde.
Yani
Biraz durulsa iyi olacak.
Yani evet.
2000'den sonra bir acayip bir hız kazandı gibi.
Ya.
Yani ben bazen düşünüyorum acaba hani benim yaşım ilerlediği için mi öyle hissediyorum yoksa hakikaten mi çok hızlandı? Sonra bakıyorum hakikaten o teknolojiyle birlikte yani her şeyin Var edilmesi ve yok edilmesi çok çabuk oluyor yani.
Hızlı ilerliyor. Evet.
Emre, bir de olaylar karşısında kafa yoruyorduk, üzülüyorduk ve
Her şey.
Fırsatımız oluyordu ama buna.
fırsatımız oluyordu. Şimdi olmuyor.
Evet, evet. Olmuyor.
Dikkat eder misiniz? Ben hiç yaştan söz etmiyorum.
Duyarsızlaştık yani.
<laughs> Çünkü benim bir nedenim var.
Efendim yani onlar işte bir
Sizin ne oluyor yaşlandı?
Hayır.
yaşlanma kompleksi abi.
Ya ben öyle bir şey demedim ama ya şunu demek istedim aslında.
Evet.
Hani
İnsanın beyni yaşlanmıyor, o sorun. Yani onu
ruhu da yaşlanmıyor.
Ruhu da yaşlanmıyor.
Evet.
Ruhu da yaşlanmıyor.
Ruhu da yaşlanmıyor.
bazen ruh geni yaşlandığını söylüyor beyne.
Bugün yani 82 yaşındaki komşumla kapıda karşılaştık.
Ruhu mu söylüyor diyorsunuz? Hadi ya.
Fiziksel olarak söyleyebiliyor.
Ha.
88 yaşında.
Kendi aralarında konuşuyor olabilir.
Dedi ki gitmek istemiyorum ben dedi.
Konuşuyorlar. Aracılarla
Gitmek
Ruhum
konuşuyorlar.
istemiyorum diyor.
gitmek istemiyorum, gencim daha dedi.
Kaç yaşında dediniz?
Ruhum genç, 88. Gitmek istemiyorum dedi. Terk etmek istemiyorum ama maalesef elimde olan bir şey değil dedi.
Sen ona sorsaydın ya ne varmış, ne bizim bilmediğimiz bir şey mi biliyor acaba?
Çok az zamanım kaldı dedi.
Bir yere mi gidiyor geliyor falan. Bir durum mu var?
Ama bildiği şeyi terk etmek istemiyor yani.
Ya neyi seviyor bu kadar dünyada? Hani bir öğrenmek lazım onu.
Yay burcu değil ki bilmediği coğrafyalara seyahat etmek gibi bir direnmesi olsun yani.
Ya işte ben olsam giderim bilmediğim bir yere.
Ha.
Bastonumla da olsa giderim yani hiç
Evet.
Sizin motivasyonunuz da o işte değil mi?
bana.
Yani
Ama o
Evet, farklı.
seyahat, seyahat.
seyahat ediyor.
Evet.
O ölmek istemiyorum diyor işte. Ben çok mutluyum burada.
Ya o kim ölmek ister canım?
Yani öleceksem de farklı bir kültürde, farklı bir coğrafyada olsun isterim açıkçası.
Ama yani Atilla abi sen niye 158 ülke gördün?
Efendim. Sapıklık işte.
İşte bak tamam. Kongo, Borneo, Amazonlar var. Özerk yerler var.
Evet.
Kabile yaşamlarına sızmak amacımız.
Var. Evet.
Bantu kabilesini ziyaret eden dünyada 113. kişiyim.
Evet, o yıl 2016'ydı öyle.
Nereden biliyorsun 113. kişi olduğunu?
Bütün Gezginler Kulübü üyeleri ve dünya iletişimleri onu böyle belirlediler, bana bildirdiler. Teşekkür ediyorum.